Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, Birleşmiş Milletler'den akıl almaz PKK açıklaması geldi. Birleşmiş Milletler terör örgütü PKK ile Suriye uzantısı SDG ve YPG'nin 2022'de Suriye'de 1200'den fazla çocuğu silahlı kadrosuna aldığını bildirdi. Birleşmiş Milletler'in hazırladığı Ocak-Aralık 2022 dönemine ilişkin yıllık silahlı çatışmalarda çocuklar raporunda terör örgütü PKK ile Suriye uzantısı SDG ve YPG'nin 2022'de 1200'den fazla çocuğu asker olarak kullandığı belirtildi. Suriye'de 2407 çocuğa karşı ağır ihlal tespit edildiği aktarılan raporda, burada 1696 çocuğun terör örgütü YPG, PKK ve diğer silahlı gruplar tarafından asker olarak ya da farklı amaçlar için kullanıldığı ifade edildi. Raporda PKK'nın Suriye kolu SDG'nin 637 çocuğu, YPG, PKK ve SDG'ye bağlı yapılanmaların 633 çocuğu silahlı kadrosuna aldığı kaydedildi. Raporda görüşlerine yer verilen Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, çocukların HPG, PKK tarafından asker olarak kullanılmasından son derece endişeliyim. Onları çocukları asker olarak ve farklı amaçlar için kullanmayı sonlandırmaya ve saflarındaki tüm çocukları serbest bırakmaya davet ediyorum ifadelerini kullandı. Değerli takipçilerimiz, bizler sizlere dünyadan ve yurttan son dakika gelişmeleri anında aktarıyoruz. Bizlere kanalımıza destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zillerinizi açmayı lütfen ihmal etmeyin. Video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde yeniden bir arada olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.